Hepinize merhaba arkadaşlar. Batu Game'e hoş geldiniz. Bugün Lord'a Aphelios ve Lux destesini deniyoruz. Karşımıza da Meta'nın Counter Reis Teemo ve Ezreal geldi. İkili ayrılmaz ikili bunlar bildiğiniz gibi. Sevgili bile olduklarından ben şüpheleniyorum bunların yani. Şimdi burada bütün kartlarımızı yollayalım bence. Daha böyle başlangıca uygun kartlar gelirse güzel olur. Şu an mükemmel geldi ya gerçekten. Bu ne oğlum? Neyse Crescendum çekeriz. Teemo geldi adama. Güzel. Teemo ile hemen bize bir 5 mantar yollayacak. Bir de hasar vuracak. Sıkıntı mı? Değil. Ay silahını bir atalım. Yani Crescendum mantıklı. Crescendum'u atalım öbür tur. Crescendum'la birlikte şey çekiyoruz. Solari ışık getiren mi? Şafak getiren mi? Öyle bir şey var ya. 2 manada 3'e 3 olan. Bu ne abi? Hepsi geldi öte alemden hediyelerin. Buna Kalibrum'a geçiş yapalım.
Ondan başka ışık yoktur.
3'e 2 şekilde geldi. 3'e 6 olmadı. Çünkü bu şafak olduğu için akşam etkilerini bu devreye sokuyor. Şafağa sokmuyor. O yüzden böyle 3'e 2 alıyoruz bunu ama yine iyi oldu bizim için. Hem yerde kartımız var hem de 3 vurmuş olduk adama. Şimdi 4 manada saklı tapınağa düşesim var.
Tam teçhizat hazırım.
Ya da Teemo'yu öldüreyim mi ya direkt? Yok, şimdi Teemo'yu öldürmeye çalışırız. Buz atar. Hiçbir işimize yaramaz. Yer kartını bir düşelim. Öbür tura da yani bir tane daha öte alemden hediyeler oynayabiliriz. Kalibrum çekip Pofkep mantarcısını öldürebiliriz yani. Güzel olur.
İşte gidiyorlar.
Mantar yolluyor şu an bize bol bol. Teemo'su level almak üzere. Mücevheri inelim.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Benim gözlüklerimdesin.
Ver abi bir Kalibrum. Kalibrum'dan neye geçtiğimiz çok önemli değil. Aslında Teemo'yu öldürebiliriz ha.
Da 4 manası var işte. İkisine de buz atabiliyor. Şimdi Lux'u düşmenin vakti geldi. Öbür tur artık Lux'u inelim bence yere ya. 3 mana. Şimdi herhangi bir şey yapmazsa 3 manayı bırakalım. Öbür tur büyü manamız da full olsun. Lux'u inelim. Çünkü bayağı bir mantar doldurdu artık yani Teemo'yla level alacak. Da ayrı bir sıkıntı. Teemo'sunun birini harcadı. Güzel. Burada tabii amacı bunun doldurabildiği kadar mantar doldurmak. Şu adam ölmeden. Tamam, öldü. Mantarları yedik artık. 24 mantar olmuş.
İlk adım savaştır.
Adamın elinde kartı kalmadı ya. Acaba ama işte Lux'u inmeden direkt atağa çıkarsa sıkıntı.
Keşfe çıkıyorum.
En azından bunu yapalım bence.
Hain.
Yani vurmasın da. Böyle şeyler yapabilir. Nexus'a vurmasın.
Yüklendi. Aa, acıdı mı?
Şu an bu turu geçsem mi geçmesem mi emin olamadım. Çünkü Mystic Shot'ı atmazsa pas verseydi Lux'u düşemiyorduk ama şimdi Lux'u düşebiliriz.
Yüzündeki kıllara, yani kafandaki saçına yani. Eyvah.
Sus lan Ezreal. <laughs> Saçına yani. Tamam, güzel. Lux'a indik. 20 mantar var.
Rakip aydınlandı.
Zaferimin önünde duruyorsun. Hadi be.
Yani Crescendum çeksem Bunu bir öldürelim ya.
Elimden geleni yap.
Işığımı sakladığım yeter.
Yerde bir şey kalmadı. Biz bunu kime oynayacağız? Alo. Atamıyoruz. Lan var ya, şundan bir can çalma adam gelirse çok iyi olur ya. Ama bu tur kimse ölmedi ki. Birinin ölmesi lazım. Vay be. Manası kalmadı da. Oo, scout verdi. İki tane bundan var. Kullanamıyoruz abi. Çok ilginç. Termojenik. Bir termojenik daha varmış. Ondan atmış öbürünü. Peki ben şimdi open attack yapsam
Kalbimizde ışık savaşa gidiyor.
ne yapabilir ki abi? Buz atabilir de. Önce bununla bir vursun bakalım ya. Riske almayalım. Yani ikisine de buz attı. Normal. Bunu bekliyordum zaten. Benim destede Aphelios yok değil mi? Gelmiyor. Gelmeyecek. Şu çok işime yarar biliyor musun?
Güneş kalbi ısıtır, yolu aydınlatır. Ruhum pırıl pırıl.
Çünkü Ezreal falan oynarsa bununla kökünü kazımamız gerekebilir. 8 canımız var. 15 mantar var. İyi bir tane çektik bari en azından.
Bağla, güne başla.
İnancım beni korur.
Şunu bir oynayalım.
Hasat güzel olacak.
Oğlum mantarla bitiremezsin ya. Hala 7 canım var. Sen ne oynuyorsun? Dur bunu hemen düşmeyeceğim. Oh oh oh. Bir yıldız yapan daha geldi. Çok güzel. İyi 5 vurduk. Elinde buz kalmadı herhalde ya. Vardır ama ya. Bu destede çok aşırı aşırı oynanıyor buzlar. Buz tutturma kartları. Şöyle bir benim büyümü bir ver bakalım sen. Şöyle bir adamı darlayalım arkadaşlar. Artık surrender verir büyük ihtimalle de. İnşallah vermez de ben vururum kafasına kafasına. Şunu da in. Adam neye uğradığını şaşırsın ya. İşte bu ya. İşte bu abi. Deste çok güçlü gördüğünüz gibi.
Özür dilesem
Lux ve Aphelios gerçekten şu an bence A tier bir sıralamada olabilir metada. Yani birinci değil de ikinci tier'de olabilir. Bu arada bir de şampiyon kapsülümüz açılmış İonya'dan. Bakalım hangisi şampiyon çıkacak. Videonun içeriğine bunu da ekleyelim yani. <laughs> Geç gelmişken. Ne çıkıyor? Lulu. Oyunun en oynanmayan şampiyonu herhalde şu an. Olsun. Yeni belki Shurima ile ilgili bir şeyler gelebilir buna. Shurima gelecek. Güzel, en azından bir şampiyonumuz çıkmış bulunmakta. Arkadaşlar bu arada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.